Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri, Hazreti Fatıma radıyallahu anh Hazretleri üzerine evlenmesi. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri uzun zaman Seyyidetina Hazreti Fatıma üzerine radıyallahu anhuma evlenmedi. Bir aralık lihikmetin bir evlenme düşünüldü. Bu evlenme de çok garip karşılandı. Ebu Cehil'in kızıyla olmak istendi. O Müslüman olmuştu. Cemile idi, Nezihe idi, Afife idi. İkrime abisi nasıl Müslüman olmuştu, o da öyle Müslüman olmuştu. Bunu Sahiheyn'de görüyoruz. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir izdivaca razı olmadı. Hatta bunu biraz sertçe reddetti. Ve kendisi Hazreti Ali karşısına alıp konuşmadı da ona söyleyin dedi. Benim kızımla onun kızı bir arada olmaz dedi. Bu Hazreti Fatıma'nın hususi bir yerinin olmasına binaendir. Allah bilir, muhtemelen gaybin gözüne gösterilmiş idi ki, kıyamete kadar gelecek bütün aktap, evliya, müceddidini kiram, Hazreti Fatıma'nın sülbü pakinden gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neslini devam ettiren Hazreti Fatıma radıyallahu teala Hazretleri inceydi, zarifti ve aktaba anne olabilecek mevkideydi. O evden çıkacak bu nurani halka, bu nurani zincir Hazreti Fatıma'dan olacağını biliyordu. Efendimiz o eve huzursuzluğun girmesini istemedi. Ne de olmasa kadınlık düşüncesi ve duygusuyla Hazreti Fatıma'nın rencide olabileceğini düşündü. Bu işin bir yönü. İkinci yönü şuydu, yine gayip gözüyle görmüştü. Nitekim sahih hadislerde verdiği ihbardan anlıyoruz. Hazreti Ayşe diyor ki, Efendimizin vefat hastalığında yanına geldi. Edası, endamı, oturuşu, kalkışı tıpkı ona benzerdi. Burada dolayısıyla bir şey söyleyeyim. Yani Hazreti Fatıma kamile bir kadındı ki, selefimiz, büyüklerimiz kadınların en büyüğüdür derler ona. Vefat ettiği zaman da Efendimiz'den 6 ay sonra vefat ettiler. 25 yaşında ya vardı ya da yoktu. Bu yaşta kemali, vekarı ve ciddiyeti nefsinde toplamış, Abdülkadir Geylani Hazretlerine, Nakşibendi Hazretlerine, İmam Ahmed Faruk Hazretlerine ana olabilecek, nine olabilecek kıratta, boyda, kamette bir kadındı. Vefat hadisesi esnasında da Efendimiz'e benzer vekar ve ciddiyet içinde onun huzuru pürfütuhuna teşrif etti. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söyledi. Fatıma annemiz ağladı hıçkıra hıçkıra. İkinci bir şey daha söyledi, bu defa güldü. Ben dedim ki Allah aşkına ne dedi sana? Efendimizin sırrını sana söyleyecek değilim dedi.
Sonra diyor Efendimiz'den sonra ben sordum ne dedi sana? Dedi ki bana, ilk eğildim kulağımı ağzına verdiğimde bana dedi ki, ben vefat edeceğim artık benim için göç var dedi. O zaman inkisara kapıldım, dayanamadım, ağladım. İkinci defa çekti bana dedi ki ehli beytimden ilk defa bana kavuşacak sensin. O zaman da sevindim. Çok sevindim, bir an evvel gider kavuşurum diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirilmiş idi ki Hazreti Fatıma kendisinden 6 ay sonra vefat edecek. Binaenaleyh Hazreti Ali şayet evlenecek ise varsın 6 ay sonra evlensin. Kendisinden ayrılacak zevcesi Fatıma'yı, Hasan Hüseyin'in anasını, peygamberin kızını, Aktab'ın ninesini kırmasın. Hazreti Ali'yi böyle bir kırgınlığa vesile olmadan korudu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın kırılabilirdi. Hazreti Fatıma o kadar ince havadan nem kapardı. Düşünün ki gönlünde az bir şey Hazreti Ebu Bekir'e karşı dahi kırgınlık vardı. Ve onu kırmadan, kırdırmadan Efendimiz titriyordu. Çok azizdi, bütün aktab adına ona hususi ihtimam gösteriyordu. Fakat Hazreti Ali, Efendimizin bu sert çıkışı karşısında evlenmemişti, o izdivacı yapmamıştı. Rızadide olmuş Efendimizin kararına, Hazreti Fatıma vefat edeceği ana kadar yanına kimseyi almamıştı. Ondan sonra evlendi ve başından birkaç tane nikah geçti, onlardan da çocuğu oldu. Evet.